Sene bin dokuz yüz otuz sekiz Ramazan ayında. Dedim ki Ramazan on beşine on beşine Hırka-i Şerif Camisi'nde Hırka-i Şerif açılıyor. Cemaate göstermek için on beşine on beşine açılır. Ramazan sonuna kadar orada gösterilir. Dedim ki ben de öğlen namazını kıldım kendi camimde. Dedim ki gideyim ben de dedim Hırka-i Şerif'i ziyaret edeyim. Neyse atladım buradan tramvaya geldim. Şeye, Yavuz Selim'e, Yavuz Selim aşağı indim. Hırka-i Şerif'e indim. Baktım ki caminin kapısında iki tane polis duruyor. Allah dedim, poliste ne işi var dedim. Birisi mi geldi filan. Dedim memur bey hayır dedim. Ne var, birisi mi gelecek, bir amir filan mı gelecek dedim, bir bakan mı gelecek filan. Evet dedi, Atatürk gelecek dediler. Onun için bekliyoruz dedi. O dedim o zaman ben de görürüm yakından dedim Atatürk'ü. Biraz sonra baktım Atatürk açık bir arabada geldi. Yanında da resmi olarak da sonra da öğrendim ismini Binbaşı Cemal Bey. O resmi ama. Atatürk sivil tabii. Otel şapkası başında, dimdik hasta falan değil. Elinde bastonu böyle kafalı bir baston vardı. O şey yaparken geldi. Biz içeri girdi. Biz de sokulduk. O zaman İstanbul böyle kalabalık değil. Ne kadar şey sade olsun, bu şey, ziyaret olsun bile kalabalıklık yoktu. Tenhaydı. Onlar binbaşı kendisi Atatürk, yanında da Cemal Bey. Onun yanında da bir sivil daha vardı ama onu bilmiyorum kim olduğunu. Onun yanında benim. Yani o kadar yakınım. Nerede şimdi? Hoca Efendi böyle oturuyor burada. Sandikada önünde. Hırka-i Şerif Saadet'in sandığın içinde. Atatürk oradan geldi, elinde bastonla şöyle ne diyor? Nedir bu dedi ya? Ne dedi? Tozu toprak şey dedi. Tapıyorsunuz. Allah Allah. Hoca tabi sesini çıkarmıyor. Koskoca Cumhur Atatürk var karşısında. Yalnız şu kadar dedi ki, efendim dedi, bu Peygamber Efendimiz Hırka-i Saadeti'dir. Ramazan'dan Ramazan açıyoruz. Cemaat seyretsin dedi yani ziyaret etsin dedi. Bırak şöyle şeydi falan dedi. Çekti. Daha merdivenin yanına geldi. Çünkü biliyoruz giriş ayrıdır, iniş ayrıdır orada. Gitti iniş tarafına doğru geldi. Orada bir düştü. Atatürk bir düştü. Ayıp söylemesi bu başı bu apış arasına girdi. Ve hemen bunu bir battaniye sarıp bin geldiği arabada koydu gitti. Gidiş o gidiş. İşte bunları hep gördük. Ama bu tarih bunu böyle yazmıyor. Yazamıyor mu?
Yazmıyor. Neden yazamıyor? Korkudan yazamıyorlar. Ya hoca sen korkmuyor musun? Ne korkayım ben? Ne korkayım? Bana ne yapacaktı? Alt tarafı elinden şey alırlar. Vaiz kağıdımı alırlar. Alırsan alsın, ben yine sohbet edecek insan bulurum. Kimseye bir şey demedi. Ve o vaziyette bu gidiş gidiş yani. İşte zaten pek fazla şey olmadı. Bir iki ay sonra ve vefat etti gitti. Ha. Ama ne dediler? Onun ölümüne sirozdan öldü dediler. Hayır, sapsağlam bir şeysi yoktu. İşte bunları gördük, anlatıyorum. Ve bilin, tarih bu. Canlıyım bak.
Gören gözler burada.
Evet. Biz bu yaşı geldik ama Allah bana bu ömrü verdi. Nelere şahit olduk, nelere şahit olduk. Şimdi yine aynı vaziyette. Bir